Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Avcılar ilçesinde yapıyoruz. Bazı kişiler acız, yoksuluz, öldük bittik derken bazı kişiler her şey güllük gülistanlık diyor. Biz de Avcılar'daki seçmenlerimize sizce ülkemizin en önemli sorunu veya problemi nedir diye soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Ülkenin en büyük sorunu nedir bir genç olarak? Hani sorun?
Ee, ekonomi.
Ekonomi sıkıntı.
Evet, ekonomi çok sıkıntılı ve bu sıkıntı e, sadece bize vurmuyor. Aileye vuruyor, sonrasında çevremizdeki insanlara vuruyor. Psikolojik olarak bize hep bu müdahaleler ediliyor.
Sıkıntı.
Evet.
Ekonomi. Ekonomi. Net ekonomi yani. Tek kelimeyle ekonomi.
Her şeyin başı.
Her şeyin başı. Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Ekonomi.
Ekonomi.
Şu an ekonomi.
Birinci sorunu.
Şu an mesela ben Capri almayı düşündüm ya. <laughs> Capri geçen sene otuz liraydı, bana şimdi yüz elli lira diyor. Yüzde yedi yüz artma var.
Yüzde yüz,
yüzde yani üç yüz dört yüz neyse. Yani alamıyorsun şu an.
Tabii ki ekonomi olur.
Ekonomi tabii, ekonomi sıkıntılar var.
Çok teşekkür ederim.
Ülkenin en büyük sorunu işsizlik.
İşsizlik. Çok teşekkür ederim.
İşsizlik, maaşlar çok az. Ev geçindirmek çok zor. Maaşlar az olduğu için ayrılıklar uzayıp gidiyor. Ekonomi.
Ayrılıklar. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Ya ekonomide sıkıntı var.
Ekonomi. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ekonomik sıkıntı var tabii ki.
Ekonomi.
Ve güvenlik.
Çok teşekkür ederim.
Ekonomi ne olacak başka?
Ekonomi. Çok teşekkür ederim.
Ekonomik sorun.
Ekonomi. Teşekkür ederim.
İşsizlik ve eğitim. İkisi birlikte. Eğitim olmayınca işsizlik de oluyor.
İşsizlik ve eğitim.
Mesela şimdi bir şirket sahibisiniz. Bin tane, yüz tane mühendise ihtiyacınız var. Ama o kadar fazla üniversite var ki beş yüz tane üretiyorlar. dört yüzü işsiz kalıyor.
Doğru. Çok teşekkür ederim. Ülkenin en büyük sorunu nedir?
Ülkenin en büyük sorunu, şimdi herkes oradan buradan terörden falan bahsediyor ama şu İstanbul depremi, İstanbul depremi var ya, İstanbul sorunu olarak gözüküyor. İstanbul sorunu olarak gözüküyor bu İstanbul depremi. Aslında Türkiye'nin sorunu. Çünkü Türkiye'nin ekonomisi zaten batmış durumda. Eğer bir deprem daha olursa bakın milyarlarca dolar al zarar olacak.
İstanbul Ama şimdi en büyük sorun kentsel dönüşüm mü görüyorsunuz?
Bu ya kentsel dönüşüm mutlaka olması lazım ama devletin yardımıyla olması lazım. Sadece bele, be, belediyelerle olmaz. Şimdi bu kanal diye tutturuyorlar. Şimdi bu kanal eğer İstanbul'un birinci derecede sorunu kanal mı yoksa deprem mi? Eğer bu kanal depremi engelleyecekse hep beraber destekleyelim.
Bina, binlerce binaların yıkılmasını engelleyecekse hep beraber destekleyelim. On yüz binlerce insanın ölmesini engelleyecekse bu kanal destekleyelim.
O zaman önce deprem dönüşüm sonra kanal diyorsunuz.
Evet ya, e, tabii ki yani bu
Ben, ben teşekkür ederim. Sorular bu kadardı çünkü öbürü fazla olacak.
bu binaların bu binaların mutlaka sağlamlaştırılması lazım. Bu kanal gelecek olan depremi engellemeyecek bu kanal. Bu İstanbul'un değil, Türkiye'nin sorunudur bu İstanbul depremi. Ama hala millet rantçılık, avantacılık, yani iğrendik ya. Vallahi iğrendik ya.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Ülkemizin en önemli sorunu e, insanların mı sadece şu anki?
Her şey ekonomi, güvenlik, yani en büyük sorun ne?
Yani şu an mesela e, gerçekten öğretim konusunda çok ciddi anlamda bir sıkıntı var.
O zaman ekonomi, en büyük sorun ekonomi.
Yani es, yani kesinlikle bugün ekonomi iyi olmuş olsaydı ya bugün yurt dışına gitsen yani senin burada aldığın on milyarın adamların e, bir milyarı ya. Yani yok yani para değersiz. Para, para değersiz.
Mevzu anlaşıldı, ekonominin teşekkür ederim. Abla
Kesin.
En büyük sorunu e, maddi yönden, her her yönden yani. Ekonomi, mesela ev kiraları, evler, bunlara el atmalı.
pahalı oldu artı.
Evet, çok pahalandı evler.
Tamam.
Yani
Çok teşekkür. Peki neden AK Parti'ye yine veriyorsunuz? Mesela yine devam.
ben AK Parti'yi severim. En büyük Tayyip.
Çok teşekkür ederim.
En kötü sorunumuz e, görmedim duymadım bilmiyorum. Körü körüne inanmak.
Öyle mi diyorsun?
Yani
Eleştirmiyorlar, araştırmıyorlar öyle mi?
tabii ki de herkes e, yol yaptı, köprü yaptı, şunu yaptı. Keyfinden mi yaptı? Yapacak tabii ki de. Senin paranla benim paramla yaptı.
Bir de gencin işsizliğine çözüm bulmuyor yani. Yaptı ama
Ya tabii ki de ben üniversite okuyorum ama yine işsizim yani iş bulamıyorum. Arkadaşım üniversite bitirdi mezun. İşsiz yani yüksek lisans yapıp gidip A yüz bir'de çalışmak istemiyorum şahsen.
bir genç olarak ülkemizin en büyük sorun, sıkıntısı nedir?
Gençlere söz hakkı tanınmaması, gençlerin önü açılamaması yani.
O mu?
Aynen o.
Ülkemizin işsizlik. Ben mesela şu an e, kurumsal firmada mağazacıyım ama e, geçim derdi ve kira problemleri yaşadığım için e, bir dakika önümüzdeki ay Antalya taşımayı düşünüyorum. Orada hani akrabamın yanına daha uygun fiyatlar olduğu için şu an İstanbul'da taşınacak yer yok. Yani kiralık eve bakıyoruz. Bize emlakçıların dediği cümle şu. Her şey kiralık e, kara borsaya düştü diyor. E, kiralar kara borsa diyor.
Doğru doğru. İki misli, geçen iki misli.
Sıkıntı yaşıyoruz.
Ülke olarak en büyük sorunumuz
Ekonomi, güvenlik, eğitim, hukuk mesela en büyük ne? Birinci sırada.
ya şu an için ülke olarak ekonomi anlamında evet sıkıntılar var ama e, şu ana kadar bu kadar uzun süreli bir pandemi süreci devletler görmedi.
Ekonomi o zaman.
Yani şu süreç çok kritik bir süreçti.
Eyvallah, o şey farklı.
Hı hı.
Ekonomi en büyük.
E bundan kaynaklı zaten bundan kaynaklı şu an yaşanan ekonomik sıkıntılar var ama ben inanıyorum ki e, şu anki hükümetin bunu daha iyi bir noktaya taşıyacağını görüyorum. Yani.
Ekonomi.
Ekonomi.
Hiçbir sorunumuz da yok yani. Bir sorunumuz işte dış güçler karıştırıyor. Başka bir şey yok yani. Terör.
Onlar her zaman var efendim. Tarih boyunca var.
Her, her zaman yok işte. Yani zamanın işte hani acısını çekiyoruz. Zamanında yani giden uçaklar taşı torpağı vurmasaydı, boş dönmeseydi şimdi bitmişti.
Yani ekonomi iyi mi?
Gerçeğini yapıyor da yani görmemezliğe geliyorlar.
Ekonomi iyi mi efendim? Ekonomi iyi mi?
İyi.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi işsizlik.
Ekonomi. Çok teşekkür ederim.
Ekonomi.
Ülkemizin en büyük sorunu zihniyet. Zihniyetin değişmesi lazım. Yani bu sadece C H P veya AK Parti olarak düşünmemek lazım. Tamam, zihniyet dönüşümü lazım. Bu C H P de olsa yine, AK Parti de olsa yine tamamen ülkenin yararına, rant için, birilerinin yararına değil, ülkenin yararına çalışması lazım.
Çok teşekkür ederim.
Yani işsizlik var, adaletsizlik var. Yani adaletin olmadığı bir toplum nasıl yönetecek ki bu topluluk, nasıl yönetilebilir yani?
O zaman işsizlik ve adalet.
Yani.
Ülkemizin Ülkemizin en büyük sorunu nedir?
düşünüyor yani. Ülkenin en büyük sorunu mesela şimdi diyeyim Kanal İstanbul diyorlar. Kanal İstanbul hayır. Deprem.
Hayır, ekonomi mi? Kendisi deprem.
Ekonomik.
En büyük sorun ekonomi mi?
Ekonomi.
Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle hayat şartlarının çok pahalı olması.
Ekonomi o zaman.
Ekonomi. Bir numara ekonomi. Onun haricinde tabii ki konuşabileceğimiz onlarca e, işte askeri, siyaset filan falan gibi bir sürü e, kesinlikle adaletten zaten söz etmiyorum. Adaleti arasın ki ara ki bulasın e, diyebilirim. Aynen öyle maalesef.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ekonomi abi.
Ekonomi. Herkes söyledi.
Ekonomi.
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 Ülke olarak.
Ya kimse birbirini anlamıyor gerçekten ülke olarak böyle. Evet gerçekten hani şu an şu anki evet şu anki iktidar için de söyleyebilirsiniz bunu. Hani gençlere oynaması gerekiyorlar ama gençlere de oynamıyorlar. Daha üstüne gidiyorlar böyle hani.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ülkemizin en büyük sorunu nedir efendim sizce?
Şu an,
Ekonomi mi, siyaset mi, hukuk mu, adalet mi?
Şu anda siyasete miyasete gerek yok. Zaten onlar o kadar yalancı bir insan göremezsin. Emlakçısı, siyasetçisi bunlar hep yalancıdır.
Siyasetçi. en büyük sorun ne efendim?
Ondan sonra Pazarcısı, kumarbazı bunlar hep yalan söyler. ha.
En büyük sorun ne?
En büyük sorun burada şu anda günlük geçinen, bizler emekliyiz ama günlük geçinen insanlar var. Heh, bu insanlara bir ekmek kapısı kapatıldı, virüs dendi.
Ne yiyecek adam?
Ha, ne yiyecek bu insan ya?
O zaman ekonomiye giriyor, ekonomi.
Heh, e, ekonomi şu anda düzgün gibi gözüküyor ama yarın başımıza ne çıkacak hiç belli değil.
Ülkemizin en, sor, en büyük sorunu camilere çok önem verilmesi lazım.
Verilmiyor mu?
Camilere önem verilmiyor.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Aynı zamanda e, anaokullarına mecbur olması lazım.
Tamam.
Yani şu anlamda diyorum.
İşte onlar sorun değil, onlar ihtiyaç, istek, talep. Biz sorun soruyoruz. Ekonomi mi, adalet mi, hukuk mu? Bunu sorduk. Sen başka taleplere talep istemiyoruz.
Ben, ben Türkiye'nin sorunu camilere önem verilecek.
En büyük sorun ne?
Anaokullarına önem verilecek.
İstek. Çok teşekkür ederim. O sorun değil, o istek. Sağ olun.
Ülkemizin en büyük sorunu şu anda işsizlik ve insanlar, ekonomi ve insanlarda alım gücü bitti. Bankalara herkes gırtlağa kadar borçlu, krediler.
Dönemiyorlar herkes.
Abi dönemiyor abi, oradan oraya yatır, oradan oraya yatır beyefendi. Yani dönemiyoruz. Herkes gırtlağa kadar borç. Evet.
E AK Parti oy verene diyor güllük gülistan köprülerimiz var, yollarımız var. Herkesin cebinde on bin lira telefon diyorlar. AK Parti oy verenler e, güllük gülistanlık diyor.
AK Parti'ye verenler tabii öyle söyler abi. Muhakkak ki onlar dört beş yerden maaş alıyor.
Değil mi?
Ya evet abi.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Faşistlik.
Faşistlik. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Şu anda ekonomik sıkıntılar. Tabii bir de pandemi var. O tabii tüm Türk dünyayı etkileyen bir şey. Tabii Türkiye'yi de en çok etkileyen e, ekonomi. Ekonomi.
Ekonomi. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Herkes öyle diyor.
Sahtekarlıkların bitmesi.
İktidar.
İktidar değişimi. Ülkenin en büyük sorunu nedir sizce ablacığım?
Ekonomi. Maddi, ekonomi. Ekonomi.
Hayat pahalılığı ve işsizlik.
Ekonomi.
Ekonomi.
Çok teşekkür ederim. Bir genç olarak ülkenin en büyük sorunu sizce nedir?
Eğitim sistemi. Yani eğitim sistemi olarak eğitim sisteminde çok gerilik var. Sorun yaşıyoruz ülkece. Ülkece kimse haklarımıza önem vermiyor hiçbir şekilde. En büyük sorun eğitim, bir de haklarımız, insan hakları olarak hiç önemsenmiyoruz. Mesela on iki yaşında bir kız çocuğu tecavüz edildi. Fakat yapan kişi hemen teslim edildi. Böyle bir yani yönetimle olmaz. Türkiye kocaman bir ülke, seksen bir milyonluk bir ülke fakat seksen dört, evet dediğiniz gibi.
Soralım efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Önemli.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sizce?
En büyük sorunu ırkçılıktır. Irkçılık yapıyorlar. Yani herkes yapıyor bunu. Kürt-Türk ayrımı yapıyorlar. Yani bunu bak ben kendim Kürdüm, ben Muşluyum. Ben Muşluyum ama Bolu'da büyüdüm. Yani şu an İstanbul'da yaşıyorum ama Bolu'da büyüdüm. Yani ırkçılık yapan çok. Yani Türkiye'nin en büyük sorunu bu, ırkçılık. Yani tek Türkiye için söylemiyorum, her yerde bunu yapıyorlar, biliyor musunuz? Her yerde yapıyorlar yani, yapmaması gerekenleri yapıyorlar yani.
Hepimiz kardeşiz.
Hepimiz kardeşiz tabii. Yani hepimiz e, yani bizi başka biri yaratmadı ki, Allah bizi yarattı.
Adem'den ve Havva'dan geldik. Kavgaya gerek yok.
Yani bir kişi bir kişi bizi yaratmadı ki yani herkesi ayrı ayrı kişi yaratmadı ki. Tek bir Allah'ımız var, o da Allah'tır yani.
Ayrıma gerek yok.
Ha, gerek yok, hiç gerek yok.
Çok teşekkür ederim.
Önemli değil.
Çim kaynağı.
Ekonomi.
Ekonomi ne yazık ki. Evet. E, genelde herkes için de diyorum, kendim için de dahil etmiş. Ben bir emekliyim zaten.
Genç yaşta olmuşsunuz.
Genç değilim, hayır genç değilim. Yani o teşekkür ederim. Emekli oldum ama hiç yani halim yok, aynen hiç yeterli değil. Aldığım paranın yarısı kiraya, yarısı bana. Hepsi bu kadar, bitti.
Her şey işsizlik mi dersen, ekonomi he.
ekonomi, Çok teşekkür ederim.
Ekonomi, işçilik.
Ekonomi, e, e, çok teşekkür ederim.
Ülkenin en büyük problemi e, paranın bir yerde toplanması. Yani halka dağıtılmaması. Sadece paranın bir kişide, bir kişide elli yüz kişide toplanması. Bir kişiye yani halka dağıtılmaması. Aslında o para halkın parası. Tamam, ben köprümün yapılması için vergi yapıyorum. Sen o ve, ve benim verdiğim vergiyle yaptığın köprüyü İtalyanlara yaptırıyorsun. Üstüne sen onlara vergi ödeyip bir daha benden geçiş parası alıyorsun. Böyle bir sistem olabilir mi ya? Fazla fazla. Ve bunu bilip hala
yap işlet devret modeli iflas etti mi sizce?
Abi yap işlet devlet modeli zaten olmamalı.
Yani sen kendin bir iş yapıyorsan onu büyüteceksin ki daha fazla kazanasın. Nedir biliyor musun? Altın yumurtlayan tavuğu satmaktır. Altın yumurtlayan tavuğu neden satıyorsun?
kırk bin araç garantisi. Bu ne demek? Çok doğru.
<laughs> Kesinlikle.
Geçmese bile para ödüyoruz.
Geçmesen bile para ödüyorsun.
Osman Gazi, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ülkenin en önemli şeyi mi?
Evet, evet.
İnsanlar en önemli şey, ben sana şunu söyleyeyim.
Ekonomi, adalet, hak, hukuk.
Ha, adaletsizlik.
Adaletsizlik.
Evet. Yani adaletsizlik.
çok teşekkür Sağ olun.
Başka bir şey değil.
Sağ olun.
Ekonomi.
Ekonomi. Çok teşekkür ederim.
Evet, rica ederim.
En büyük sorunu nedir? İşsizlik var biraz. Artı biz müzisyenler olarak biz derdimizi anlatalım. Biz müzisyenler olarak bugün bir buçuk seneden beri ne program yapabiliyoruz.
İnşallah bundan sonra yaparsınız.
İnşallah. Ay, Ekonomi diyelim, başka bir şey diyelim.
o zaman sayın... ekonomi diyelim çıkalım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ekonomi, mutsuzluk, geçim sıkıntıları,
ekonomi, Bunların hepsi ekonomiye giriyor. Çok teşekkür ederim.
iş problemi. En büyük problemler bunlar.
Çok sağ olun.
Ülkenin en büyük sorunu bu Covid geldiğinden belli insanlara doğru düzgün yani yardım edilmiyor.
En büyük sorunu nedir ülkenin sizce?
Yolsuzluk, hırsızlık ve işsizlik.
Şey.
Evet, yani insanlar şu an aç, evine ekmek götüremiyor ve ne o kadar çok bir yolsuzluk yapılmış ki.
Geçen gün çok kızdı Erdoğan. Aç varsa muhalefet doyursun, aç yok dedi Türkiye'de.
E, ya parayı ona verelim, e, şey iktidar doyurmasın, e, muhalefet doyursun, öyle mi? Vergileri iktidar alacak ama hizmeti muhalefet yapacak. Tamam, çekilsin oradan, yapsın muhalefet e, şey C H P o zaman hizmeti.
O yapması lazım diyorsunuz.
Elbette. Yani ne demek açlar o doyursun? Tabii o etrafındaki Yandaş, yandaş zenginleri, tokları doyuruyor.
Yanlış bir çıkış mı?
O yüzden e, açları doyurmak da muhalefete kalıyor. Hayır, zaten yerel e, yereller bunu yapmaya çalıştı. İstanbul, Ankara, İzmir e, hem yardım, maddi yardım yapmaya çalıştı bu pandemi döneminde. Hem de erzak ya, evet, bloke koydular. Halk ekmeği bile.
Paralel devlet yapılanması bu dediler.
Evet, öyle dediler. Yani onlara göre her
yapmasa bu sefer oturdular yapmalar diyecekler.
Evet, zaten yapmadıklarını göstermeye, ispatlamaya çalışıyorlar ama artık millet uyandı. Yani şu anda kardeşi kardeşi düşürmeye çalışıyorlar. Gündem sürekli gündem değiştirmeye çalışıyorlar. on ikiden sonra şu anda müziği yasakladılar sözle. Bizim e, o kadar büyük sıkıntılarımız var ki şu anda.
Hükümet artık yapamıyor mu efendim?
Hükümet yapamıyor. Yapamadığını herkes biliyor ama umarım seçim olur olduğunda da C H P oylara sahip çıkar. Orada da çalmaz. Çala çala başa geldi. Hala çalıyorlar.
Öyle mi düşünüyorsun?
Evet. Ama bu milletin ahı yerde kalmaz.
Efendim, muhalefet de çaldırmasın. Oyuna sahip çıksın.
Ya zaten muhalefetten de biz çok e, muhalefete çok güveniyoruz ve muhalefet çok iyi e, iktidar olur diye bir düşüncemiz de kalmadı.
Zaten yirmi yıl varsa muhalefet görevi yapmamış.
E, elbette bunlar bu kadar rahat çaldıysa muhalefet nerede?
Yani muhalefet e, gözünü açsaydı da çaldırmasaydı. Tabii biz onları ne için seçiyoruz? Muhalefeti de milletvekillerini de öyle. Meclis ne için var?
Kontrol etsin.
Elbette kontrol et. Bizim haklarımızı savunmak için oradalar.
Ne olacak bu ülkemizin hali?
Vallahi gidişat çok kötü. İnsanlar uyansın. İnsanları birbirine düşürmeye çalışıyorlar. Ee, bu arada kendileri de yolu bulmaya çalışıyorlar. Ama insanlar birbirine düşmesin. Ee, Uyanık olsunlar.
Bu ülke bizim.
Bu ülke bizim. Bu ülkede kim yolsuzluk, hırsızlık yapıyorsa bunlar, onlar cezasını çekecek. Hem de en ağır şekilde e, bu ülkede bize kalacak.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Adalet.
Adalet. Çok teşekkür ederim.
Ve bir de, Suriyeliler, göçmenler.
bir de Adalet ve göçmen. Çok Teşekkür ederim.
evet.
Merhaba.
Adalet, hiç adalet yok. Gerçekten hiç adalet yok. Alevi ayrımlığı var, Kürt ayrımcılığı var. Ne bileyim hep ayrımcılık yani. İnsanlar dışlanmaktan başka hiçbir şey görmüyorum ben. Üzülüyorum yani. Halk AK Parti olsun, C H P olsun, M H P olsun, H D P olsun, kim olursa olsun ama insanız, kardeşiz, hepimiz kardeşiz. Ben bundan yanayım.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Ekonomi.
Ekonomi.
Yeah.
Çok teşekkür ederim.
İşsizlik. Yeni bir iş bir, bulmuş biri olarak işsizlik bence. Aynen. <laughs> Amin. Çok Elhamdülillah.
teşekkür ederim.
En büyük sorun şu anda işsizlik, siyasi kargaşa.
Ekonomi
Ya şimdi bu korona yüzünden tabii ki insanlar biraz zorluk, bayağı zorluk çekiyor. Ben emekliyim.
O zaman ekonomi diyebiliriz.
Ekonomi tabii ama gene de ne yapacağız? İdare edeceğiz memleketimiz, vatanımız için. İdare, bütün her yer, bütün Avrupa'da böyle, Amerika'da böyle, her yerde böyle sorunlar var.
Çok teşekkür ederim.
Çok rica ederim.
Yolsuzluk, işsizlik. E, Türkiye dolmuş Afganı, Suriyeli, ne bileyim Türkmeni. Tabii her taraf dolmuş, zenci dolmuş, her taraf dolmuş. Millet iş bulamıyor. Şimdi adam alacağı beş altı milyar para alacağına patron işte geliyor, yok diyor ki ben sana üç bin vereyim mesela örnek vereyim. Ne bileyim.
Yani ülkemizin en büyük sorunu belirsizliktir.
Belirsizlik. Evet. Çok teşekkür ederim.
En büyük sorunu maddi sıkıntılar, ekonomik sıkıntılar.
ekonomik, Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin.
Ekonomik.
Ekonomik. Çok teşekkür ederim. Ülkenin en büyük sorunu nedir ablacığım? İşsizlik. İşsizlik, tamam.
En büyük sorun başımızdaki adam işte.
Bizler mi?
Kesinlikle.
Niye çok kızgınsınız?
Ya perişan perişan etti. Yolları da onun olsun, köprüleri de hiçbir şey alsın gitsin buradan, kurtulalım ondan yeter ya.
İşsizlik, ekonomi.
Ekonomi. Çok...
Bilmiyorum, ben aslında yabancıyım.
Ha, Türkiye'ye çok benziyorsunuz. Teşekkür ederim.
En büyük sorunu e, biraz sağlık sistemi.
Yani sıkıntı mı var orada?
Sağlık sistemi <laughs> yani devlette bazen çoğu yerlerde beklettiriyorlar böyle. Çok uzun zaman alıyorlar.
Var, ekonomi Var mı, adaleti var mı?
Aynen. Ekonomide, ondan sonra iş, işte.
Zaten ekonomi ona giriyor. Ekonomi ve Sağlıkta sıkıntı.
evet. Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ekonomi.
Ekonomi. Çok sağ. Merhaba değerli dostlar. Bu videonun devamını kardeş kanalımız olan İstanbul Times Haber YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz. Sizi kanalımıza bekliyoruz.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.